Herkese selamlar arkadaşlar. Ben yayıncınız Ethem Çiftçi. Yeni bir Mobile Legends videosuyla sizlerle birlikteyim. TIGREAL dolaşım oynuyorum. Rakibimiz çok kanser.
Legends'a hoş geldiniz.
Çok kanser. Gazabımız mübarek olsun.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Digi var, Click var, Julian var, Eldora var.
Hepsini ez ve geç.
Bakalım bir şeyler yapacağız. Şimdiden beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler dilerim. Bakalım. Maviden başlamış. Eldora dikkat et.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz.
Digi de geldi mi de.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Hayabusa istersen hiç zorlanmayalım ona.
Her şey imparatorluk için.
Ne yapıyoruz? Çık geri.
Geri çekil.
Gel şimdi buna.
Toplan. İlk kan.
Süpersiniz. Julian yok.
Teşekkürler.
Dikkat edin. Digi 2 seviye oldu.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Hayabusa oyun yapma kanka. Oyun yapma. Hemen şuradan hız botumuzu alalım.
Çekiç büyük bir savaşçı.
Düşman katledildi.
Güzel. Benedetta Freya'yı kesti. Maç late'e kalırsa kanka onları ben alsaydım. Layla
Savaş yalnızca acı.
Geri çekil.
toplar diye düşünüyorum. Julian aşağıda.
Var.
Hop.
Tamam.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi
Kanka third kapma.
Anlaşıldı.
bükemez.
Toplan.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Hemen bir turtle. Ya gir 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 gir. Hayabusa mid'e mi gideceksin? Gir kanka gir, bırak.
Biz masumların kalkanıyız.
Ben ittiririm. Şuradan bir görüş vereyim sana. Digi burada.
Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Mid'e gel, mid'e gel, mid'e gel.
Toplan.
Kanka ittirdim.
Düşman katledildi.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Geldim Layla. Geldim Layla. Bekle. 3, 2, 1. Aldım bunu.
Yer yok.
Vur şimdi.
Vatanı savunmak
Düşman katledildi.
Süpersin. Süper.
şövalyelerin görevidir.
Teşekkürler.
Çık geri çık.
Geri çekil.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Eldora geldi. Bekle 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 bekle. Bunu attım havaya. Kes bunu kanka. Bak bende kaldı. Şok dalgası patladı. Piske attı.
Geri çekil.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
<laughs> Nana da kalkan almış. Julian orada. İttirdim duvara kanka. Vur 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 vur.
Düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Düşman katledildi.
Süpersin. Klit geldi. Çık geri.
Geri çekil.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Toplan.
Nana.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Pusu mu atacaksın ona? Hadi bakalım. Nana gelmen lazım buraya.
Katledildi. Tamam.
Geri çık kanka, geri çık. Onlar bize oyun yaptırmaz şu sıralar.
İmparatorluğun olduğu yer
Güzel. Haya çok güzel oynuyor şu an. Kanka Turtle'la Dur dur, Julian orada.
Kaplumbağaya saldır. Tamam.
Nana gelmen lazım buraya.
Toplan.
zafer naralarıyla birlikte ileri!
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Piske ulti atacağım. Şeyin Digi'nin ultisi var.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Toplan. Düşman kaplumbağayı katletti.
Yok, ısrarla gelmiyor.
Takımın bir kule yıktı.
Julian geldi ona.
Savaş yalnızca acı getirir.
Ulti attı bu.
Geri çekil. Toplan.
Aldım burayı. Vur.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
İttirdim onu kule altına, vur.
Düşman katledildi.
Ölmeyin, süpersiniz.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah be.
Düşman 2'de 2 attı. Saldır. Saldır. Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Tam Digi doğarken öldürdüm adamı ha.
Takımın bir kule yıktı.
Hatta buraya Athena çıkacağım.
Kanın dökülmediği yerde zafer.
Bahsedilemez.
Ulti hazır değil. Desteğe ihtiyacım var. Anlaşıldı.
Hayır gel kanka gel.
Tamam. Ulti hazır değil. Saldır!
Vatanı savunmak gerçek
Güzel. Şimdi vur ultiyi aya.
Düşman katledildi.
Süpersin. Onu da alırız.
Düşman katledildi.
Süpersiniz. Gel gel gel.
Toplan! Düşman katledildi.
<laughs> Onu da aldık. Ah be, Julian geldi.
Toplan!
Benedetta oyun yapar oraya. Yaptı da. Digi bırakmıyor ki.
Takım arkadaşın katledildi.
Hayabusa çok yanlış oynadım. Ben de aynı şekilde öyle. Şu an oyun onlara dönüyor.
Zafer naralarıyla birlikte
Çünkü Nana görmüyor bizi. Ve bu adamın da 2.5K 2 aynen 2.5K maçı var.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Düşman katledildi.
Julian gel, ölmeyin arkadaşlar.
inancımız her karanlığı aydınlatacak.
Yine bir tank olarak görevimi yapıyorum. Suyu kule itiyorum. Minyon tutuyorum.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Toplan!
Layla ne yapıyor?
Arkadaşın katledildi.
Ya gözünü seveyim Nana, gel artık ya. Ya. Kanka gel artık ya. Kanka gel artık ya. Rica ediyorum ya.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Geldi öldü ya.
2'de 2.
Benedetta eline sağlık kanka. Oradan 2-2 çıkardım.
2'de 2.
Eline sağlık.
Düşman katledildi.
Ellerine sağlık.
Biz masumların kalkanıyız.
Digi geliyor. Julian da geldi.
Karanlığa yer yok.
Attım onu kule altı vur.
Düşman katledildi.
Ucunda ölüm olsa bile kimse
Kuleniz yıkıldı.
Mid kulesi gitti.
irademizi bükemez.
Gel desem gelmez buraya.
Takım arkadaşın katledildi.
Haya.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Hayaklinke düştü. Güzel.
Her şey imparatorluk için.
Düşman kayıp, dikkat edin.
Düşman kayıp.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Saldır. Düşman katledildi. 2'de 2.
Abi benim fiskem yokmuş lan. Ben de niye fiske atamadım? Saldır.
Saldır.
Kanka adama değil lan.
Katil.
Kuleye saldıracaksın.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Lord'la toplanın.
Erken lord yapar mıyız?
Toplan.
Yok. Ben bir base'e dönüyorum o zaman.
Zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Bir can doldurayım.
Takımın bir kule yıktı.
Çok TF yapıyoruz ve maçın onlara geçme olanı çok yüksek.
Saldır.
Bakalım, umarım bizimkiler satmaz da kule iter. Diyeceğim de adamların işi gücü TF şu an. Benedetta TF yapıyor. Hayabusa girdi. Hayabusa Digi'yi aldı.
2'de 2.
O da öldü. Layla nerede baksana. Yani şu TF aşkı nereden geliyor bunlar da bilmiyorum ama adamlar Lord'a girdi.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Geri çekil.
Digi ultisini attı. Haydi Layla. Layla vuramadım. Yani kör gözüne tüküreyim senin de. Lan saldırsana oğlum, saldır saldır. Lan git saldır lan.
Beklentiler bir gün
Ya Allah aşkına abi ya. Şu olaya bak, çıldıracağım. Adama görüş veriyorum, şey yapıyorum, gelsin hasar vursun diye.
Takımın bir kule yıktı.
Ama geride bekliyor. Helal lan Benedetta sana. Bak geride beklersen böyle mal gibi ölürsün. Yani mal gibi ölürsün. Digi geldi. Benedetta çık kanka.
Geri çekil. Saldır.
Hayır. Saldırmayacağım.
Saldır.
Hayır.
Saldır. Düşman lordu katletti.
Boş ulti attım şu an resmen.
Takım Arkadaşın katledildi. Takımın bir kule buraya kadar.
Göz göre göre boş ulti attım. Çünkü çok korkaksın.
Kuleniz saldırı altında.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedel.
Ezilirsin çünkü. TF'ye gelmiyorsun, korkuyorsun.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Bak hala yukarıya gidiyor. Lan adam kule açıyor lan, kule kule.
Arkadaşın kuleniz yıkıldı.
Kanın dökülmediği yerde
Kuleniz saldırı altında.
Yani kule açıyor adam, kule.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yani kule açıyor adamlar. Siz hala bana desteğe geleceksiniz.
bir kahraman.
Dedim ya az önce. Bizimkiler satmazsa eğer.
Saldırı altında.
Ve şu an o tam olarak gerçekleşiyor.
Düşman kayıp. Tamam. Geri çekil.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Minyon oyna. Minyon oyna. Bakalım. Hayabusa ne yapıyor?
Gerçek bir adam asla.
Hayabusa ne yapıyorsun?
Geri çekil.
Çok güzel oyun yaparken böyle salak nasıl olabiliyorsun merak ediyorum.
Karanlığa yer yok.
Al bunu kes, bunu kes. Benedetta harika oynuyorsun be.
Seri
Benedetta harika oynuyorsun.
Buzlar içinde kalsam bile
Buraya kadar.
Onu da kestiniz, süper.
daim
Saldırın lan.
ucunda ölüm olsa bile kimse demir
O bende, o bende. Rahat ol.
Saldır. Geri çekil. Saldır.
düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Anlaşıldı.
Mid kulesini açarız da. İlerisi olur mu bilmiyorum. Saldır. Geleni indir diyor. Lan kuleyi aç lan.
Takımın bir kule yıktı. Toplan. Lord'la toplanın.
Haya gitme, haya gitme.
Geri çekil.
Bu çekiç büyük bir savaşın değerli mirasıdır.
Preye onu keser ya. Saldır orada.
Saldır. Geri çekil.
Biz masumların kalkanıyız.
Düşman katledildi. Geri çekil. Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında.
Hayabusa tutar onu ya. <laughs>
Saldır. Üst kuleniz saldırı altında.
Beni kimse görmüyor ki.
Geri çekil.
Haya şu an galiba ya AFK.
Kuleniz yıkıldı. Toplan. Geri çekil.
Hadi abi gel artık, geri çekil deyip deyip durma ya.
Düşman lordu katledildi.
Adam geri çekil diyor sürekli ya.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Seri katil.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Lopi benim şeye nasıl geldi lan?
Toplan.
Bunu bitirmem lazım.
Biz ışık güzeli karanlığa yer yok.
Düşman katledildi.
Çık ulan, çık ulan, çık ulan.
2'de 2.
Layla 3'te 3.
Kuleniz saldırı altında. Katledildi. Düşman katledildi.
Sattılar maçı.
Gerçek bir şövalye.
Kuleniz yıkıldı.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Lan kule it kule, minyon it minyon.
Saldır.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Laylacığım yine diyorum korkuyorsun.
Geri çekil. Saldır. İnfaz edildi.
Hayabusa maçı bıraktı.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Geri çekil. Susamış.
Lan gelsene buraya.
Toplan.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Saldır!
Savaş yalnızca acı getirir.
Saldır!
Yok abi.
Karanlığa yer yok.
Toplan! Saldır!
Lan hiçbir şeyleri yok. Saldır saldır saldır. Freya attım havaya. Vur buraya vur.
Durdurulamıyor. Düşman katledildi.
Benedetta saldır.
Saldır! Lord'a saldır. Toplan!
Julian geldi oraya.
Düşman katledildi.
Saldır.
Toplan! Lord'a saldır. Saldır! Takımın Lord'u katletti.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim
Eline sağlık Freya, teşekkür ederim. Benedetta güzel kaçtı.
Toplan! Tamam.
biz masumların kalkanıyız. Karanlığa yer.
Yani bu ultile. Ultile bunu.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Layla'ya gel dedikçe. Layla'ya gel dedikçe.
Saldır! Tamam.
Layla'ya gel dedikçe arkadaşlar gördünüz mü? Orada pusu attı, öldü.
Her şey imparatorluk için.
Bu oyun biter mi buradan? Yok, bitmez.
Geri çekil.
Layla eşeği gelseydi affedersiniz. Benedetta. Hı.
Düşman katledildi.
O kuleye vurup alır mıyım ben? Alırım ben bu maçı. Alırım ben bu maçı.
Takım arkadaşın katledildi.
Hı? <laughs> Minyon bitti. Zorlama zorlama, beni bekle.
Kanının dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya hayal.
Kana susamış. Buraya
Yok abi ya, adamlar tek tek TF yapıyor ya. Tek tek TF yapıyor ya.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir. Karanlığa yer yok.
Liginin de ultisi varmış.
Üstünüz saldırı altında.
Yani yapacağım en iyi şey bu.
Düşman katledildi.
Yani yapacağım en iyi şey bu.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2.
Yani şunları da şurada toplayayım bari, yapacağım en iyi şey bu. Yani daha ne yapayım ben buraya?
Demir irademizi bükemez.
Harika oyun. Lord'la toplanın.
İyi izle bak, Layla iyi izle.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Saldır sen kanka, saldır.
Lord'a saldır. Seri katil. Toplan. Takımın lordu katletti.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz.
Toplan.
Gel lan gel, bitiririz bu oyunu.
Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
İnfaz edildi.
<laughs> Minyon öldü.
Harika oyun.
Çık geri.
Geri çekil.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Saldır. Düşman katledildi.
Digi öldü, Digi öldü. Bu oyun biter burada. Süper be. Şunlara da Layla'ya aşırı kızgınım ki. Yani bunlara rağmen oyunu bitirdik ya. Ya bunlara rağmen oyunu kazandık ya. Umarım videolar hoşunuza gitmiştir. Pardon, videolarım hoşunuza gider. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumda yazarsanız çok sevinirim. Benim için çok önemli. Bütün yayıncılar için çok önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.